Merhabalar herkese, ben Mehmet Çoban. Bundan sonra Coin Gazetesi'nin YouTube kanalında analizlerimle ve videolarımla zaman zaman karşınızda olacağım. Bu analizler ve videolarda ağırlıklı olarak piyasanın nabzını beraber tutacağız. Bunun dışında bazı projelerin tanıtımlarını da yine bu videolar içerisinde bulabileceksiniz. Bugün bu kanaldaki ilk videom, bu yüzden sizden ricam kanala destek olmak amacıyla abone olmanız. Hazırsanız ilk videomuza başlayalım. Ekranda kripto para piyasasının lideri Bitcoin dolar paritesinin haftalık bazdaki grafiği açık ve bana göre bundan sonra artık çok fazla 4 saatlik, 2 saatlik, 1 saatlik grafikler yerine haftalık, günlük grafikler kullanmak piyasanın yönünü tayin etmek açısından çok daha önemli. Ve gelelim şu anda Bitcoin dolar paritesinin haftalık grafikteki görünümüne. Şimdi iki tane önemli trendimiz var. Birisi aşağıdan başlayan 2023'ün Ocak ayında başlayan bir yükselen trend. Bu yükselen trendin altına bir miktar 30 Ekim 2023 ve 14 Ağustos 2023 haftasında sarktı. Ancak bu bir sarkma olarak nitelendirdik ve tekrar bu trendin üzerine çıktı. Ve bu trendin desteğini 5 Ağustos'ta test etti ve test ettikten sonra artık 49.900 dolar seviyelerden yönünü tamamen yukarı çevirdi. Bunun dışında 7 Nisan 2025 haftasında Bitcoin dolar paritesi tekrar 74.000 dolar seviyesini test etti. Yani bir önceki zirvesini. Ondan sonra kendine bir yükseliş trendi oluşturmaya başladı ve bu tarihten beri, yani bu haftadan beri Bitcoin dolar paritesi aslında bu beyazla gösterdiğimiz yükseliş trendi üzerindeki seyrini devam ettiriyor. Şimdi artık Bitcoin dolar paritesi de kritik bir seviyeye geldik. Neden? Bu yorumu yapmamızdaki neden bu sarı trend çizgisi. Bu sarı trend çizgisi 16 Ocak 2023 haftasında başladı ve Bitcoin dolar paritesi de o sert yükselişlerde kuvvetli bir trend direnci olarak çalıştı ve Bitcoin dikkat ederseniz 11 Mart 2024 haftasında, bunun dışında yakın dönemde 16 Aralık 2024 haftasında ve sonrasında 30 Ocak 2025 haftasında bu trendin direnç noktasını test ettikten sonra yönünü sert sayılabilecek bir şekilde aşağı çevirdi. Ve şu anda içinde bulunduğumuz hafta itibariyle bu trendin direnç noktası 130.500 dolar seviyelerine denk geliyor. O sebeple artık Bitcoin'de bir miktar temkinli olmakta fayda var kısa vadeli olarak. Çünkü daha önce olduğu gibi döngüsel hareketler bu trend çizgisi için çalışırsa o zaman Bitcoin'de olası yükselişlerde bu trend çizgisinin test edilmesinden sonra ufak bir düzeltmenin gelme ihtimali üzerinde durmamız lazım. Şu anda Bitcoin dolar paritesi videoyu çektiğimiz dakikalar itibariyle 121.000 dolar seviyesinde, ancak 123.000 dolar seviyesinin üzerine kadar test etti. Hedefimiz zaten 130.000 dolar seviyesi, yaklaşık 7.000-7.500 dolarlık bir marj kalmış gibi gözüküyor bu trendin test edilmesiyle alakalı. Bu sebeple bir miktar temkinli olmakta fayda var. Şimdi Bitcoin tarafında temkinli olunması gerektiği söylemimizi neden olan konulardan bir tanesi de bu indikatör. Aslında bu indikatör bir trend gücü endeksi. Dikkat ederseniz trend gücü endeksi 14 Nisan 2025 tarihinde haftalık bazda Bitcoin dolar paritesi için yönün yukarı olduğunu belirtmiş. Çünkü buradan yukarı yönlü bir dönüş olmuş. Ve ekrandan da görebileceğiniz gibi Bitcoin dolar paritesinde 14 Nisan 7 Nisan haftasında da 79 bin dolar seviyelerden yükselişler Bugün itibariyle 123 bin dolar seviyelerine kadar devam etti. Şimdi ise trend gücü endeksi haftalık bazdaki grafikte bir seviyesine oldukça yakın ve kısmi olarak da aşağı doğru bir kırılım var. Bu aslında Bitcoin dolar paritesindeki bu yükseliş trendinin gücünün bir miktar haftalık bazda zayıfladığını gösteriyor. Bu sebeple olası yükselişlerde bu trendin test edilmesi ya da bu trende çok fazla yaklaşılması durumunda bir miktar temkinli olmakta fayda var. Ancak Bitcoin için bu söylemimiz daha çok kısa vadeli bir senaryo üzerine kurulu. Çünkü aslında Bitcoin'in orta ve uzun vadeli daha gidecek yönü varmış gibi gözüküyor. Bunun nedeni ise şu anda ekranda Pi-Cycle indikatörü var. Pi-Cycle indikatörü şu anda Bitcoin'in zirve noktalarını tespit etmek için kullanılıyor. Ve bu indikatöre göre aşağıdaki turuncu çizgi yeşil çizgiyi kestiği ya da yaklaştığı dönemlerde artık Bitcoin zirvesini yapmış oluyor ve Bitcoin zirvesini yaptıktan sonra da yön aşağı dönüyor. Bunun örneğini 2021 Mart ve Nisan ayında gördük. Dikkat ederseniz turuncu çizgi yeşil çizgiyi kesti ve Bitcoin dolar paritesi o dönem için 64 bin dolar seviyesinde zirve yaptı ve yönünü tekrar aşağı çevirdi. Tekrar bir zirvesini gerçekleştirdi, revize etti 69 bin dolar seviyesinde, ancak ondan sonra yönünü tekrar aşağı çevirdi. Ve şu anda Pi-Cycle indikatöründe turuncu çizgi ile yeşil çizgi arasındaki mesafe oldukça fazla. Bu Bitcoin dolar paritesinin orta ve uzun vadede daha gidecek yolu olduğunu gösteren önemli indikatörlerden bir tanesi. Bu sebeple tekrar ana grafiğimize dönecek olursak, evet, Bitcoin'de şu anda 130 bin dolar seviyelerine yaklaşılması sebebiyle ufak realizasyonlara, ufak kar satışlarına karşı dikkatli olmamızı gösteren bir teknik grafik var önümüzde. Ancak bu indikatöre gelen, daha doğrusu az önce gösterdiğimiz Pi-Cycle indikatörüne göre ise orta ve uzun vadede daha Bitcoin'in gidecek yolu var. Bitcoin'deki bu teknik görünümün ardından gelelim isterseniz Solana'ya. Solana da biliyorsunuz bu piyasanın önemli kripto para birimlerinden bir tanesi. Ancak Solana tarafında şöyle bir durum var. Biliyorsunuz önemli meme coin'ler, daha doğrusu yatırımcılarını ciddi anlamda zarar ettiren meme coin'ler geçtiğimiz yıllarda hep Solana ağı üzerinden çıktı. Özellikle Ocak ayında Trump'ın ve eşinin meme coin'in Solana üzerinden çıkması ve o dönem tepeden alan yatırımcıların çok ciddi şekilde zarar etmesi Solana ağına karşı kripto para piyasası topluluğunun bir miktar mesafeli durması neden oldu. Ve o tarihten beri 18 Ocak 2025'ten 295 dolar seviyelerinden Solana 96 dolar seviyesine kadar geriledi. Ve şu anda teknik görünüm itibariyle o tarihten başlayan bir düşüş trendi vardı. O trendin üzerine çıkıldı. Bu teknik açıdan olumlu. Ancak şu anda bu trendin kırıldığının teyidini alabilmemiz için biz Solana tarafında 190 dolar seviyesindeki şu bir önceki yakın dönemdeki zirvenin geçilmesini beklememiz lazım. Onun dışındaki bu yükselişleri işin açıkçası bu düşüşün bir tepki niteliği şeklinde yorumlamakta fayda var. Bu geçilirse Solana tarafında 208-217 dolar seviyelerine doğru bir yukarı doğru bir ivmelenme başlayabilir. Ancak Solana için tabii ki en önemli nokta şu anda 261 dolar seviyesi. Eğer bu nokta geçilirse Tarafında o zaman yukarı yönlü hareketlerin biraz daha ivmelenmesi beklenebilir. Ancak az önce belirttiğim konudan dolayı Solana'daki yükselişlerin ben sınırlı kalabileceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz geçmiş yıllarda Solana kripto para piyasasının yıldız kripto para birimlerinden bir tanesiydi. Eğer bir boğa piyasası yaşayacaksak biz, eğer bir yükseliş trendi yaşayacaksak tabii ki buna fiyatını Solana'nın fiyatı üzerinde pozitif etkisi olacaktır. Yukarı yönlü etkileri olacaktır. Ancak ben bu etkilerinin bir önceki boğa koşusunda olduğu gibi çok böyle 50x'ler 100x'ler şeklinde olacağını çok fazla düşünmüyorum işin açıkçası. Dediğim gibi şu an için 190 dolar seviyesini teknik açıdan takip ediyoruz. Geri çekilmelerde ise Solana tarafında 105-121, hatta 100-121 dolar bandı çok kuvvetli bir destek bölgesi. Eğer elinizde Solana varsa bu bölgenin altında çok fazla ısrarcı olmamakta fayda var Solana tarafında. Şimdi analiz bölümünü bu şekilde tamamlayalım isterseniz. Videomuzun başında bahsetmiştim. Zaman zaman bu videolarda, yani bu içeriklerde bazı projelerin tanıtımları olacak. Ancak şunu baştan belirteyim. Bu anlatımlarımız, yani bu projelerle ilgili bilgilerimiz tamamen tanıtım amaçlı. Yani hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. İsterseniz hızlıca bugünkü ilk projemize başlayalım. Bu ilk projemizin adı TOKEN6900. Aslında TOKEN6900 yeni bir proje değil, yeni bir delilik diyebiliriz. Ne işe yarıyor diye sorarsanız cevap çok basit. Aslında hiçbir işe yaramıyor. Çünkü zaten amaç da bu. Bugün sizi fayda aramayanların ve roadmap'e inanmayanların dünyasına götüreceğim. Unutmadan tekrar hatırlatalım, bu videoya yatırım tavsiyesi değil, sadece tanıtım amaçlıdır. İlk önce projenin ruhuna bakalım. TOKEN6900 klasik finans dünyasını tiye alan bir meme coin. S&P 500 ve SPX 6900'ün akıllı dünyasına karşı TOKEN6900 safi bir kaos sunuyor. T6900 meme kültürü, piyasa deliliği ve internet kafesi ruhuyla yaratılmış bir varlık. Ne grafiklere bakıyor ne bilanço takip ediyor. Hatta roadmap'i bile yok. Sadece var olmanın kendisini pazarlıyor. Gelelim fiyat ve teknik detaylara. Ethereum ağında ERC20 standardında çalışıyor. Toplam arzı 930 milyon token. Başlangıç fiyatı ise 0,0064 dolar. Hedef ise 5 milyon dolarlık hard cap. Listeneceği fiyat ise 0,007125 dolar. Gelelim roadmap'e. Tabii ki var ama alıştığınız gibi değil. Bu bambaşka bir yolculuk. Web sitesi Windows 95 ruhuyla kodlandı. Akıllı kontratlar denetlendi, staking başladı, presale aktif. Ardından sosyal medya büyümesi ve özel meme kampanyaları. Son hedef TOKEN6900'ün evrensel bir kavram haline gelmesi. Peki TOKEN6900 nasıl alınır? TOKEN6900 almak için banka işlemleriyle uğraşmanıza gerek yok. En kolay yol Best Wallet gibi bir mobil kripto cüzdan bağlamak. Cüzdanınızı bağlayıp Ethereum, USDT veya CZ Coin ile TOKEN6900 takas edebilirsiniz. Bu arada hala eski yöntemden yanaysanız kredi kartı da geçerli. Şunu unutmamakta fayda var yalnız. Token 6900'ün kendine ait bir değeri veya bir planı yok. Eğer fayda bekliyorsanız aslında siz o faydasınız. Bu projeyle ilgili detaylı bilgiye token6900.com sitesinden de ulaşabilirsiniz. Umarım bu kanaldaki ilk video sizin için yararlı olmuştur. Her türlü görüş, öneri ve eleştirilerinizi aşağıdaki yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.